Merhaba değerli arkadaşlar. Endeks üzerinde bir teknik analiz çalışması yapalım. Değerlendirmelerimden sonra bazı hisse senetleri hakkında da yorumlar yapacağım. Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta çarşamba günü piyasadan biraz zayıf sinyaller alıyorken perşembe ve cuma günü görülen yüksek kapanışlar bu zayıf sinyalleri iptal etmiş durumda. Ben haftanın son iki günü şehir dışındaydım. Piyasayı takip edemedim. Ancak burada gördüğüm budur. Biz sekiz bin ile yedi bin dört yüz arasında yatay düz giden bir trend kanalı içerisindeyiz. Bunu sıklıkla vurguluyoruz. Burada bizim amacımız trend kanalının hangi yöne kırılacağını belirlemektir. Bu sebep dolayısıyla geçtiğimiz birkaç günü ve bundan sonraki yaşanabilecek birkaç günü değerlendirelim. Biraz büyüteyim. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta içerisinde yaşadığımız düşük hacimli bir yükseliş. Bu yükselen hareketin bir hayli düşük bir hacimle gerçekleştiğini görüyoruz. Ayrıca yukarıya itim gücü oldukça zayıf. Agresif bir talep mevcut değil. Direnç noktasına da yaklaşıldığını görüyoruz. Bu durumda sekiz bin seviyesinin aşılması halen zor gözükmektedir. Şuradaki kanalımızı göz önüne yeniden alalım. Değerli arkadaşlar, burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer sekiz bin aşılamıyorsa daha önce gözlemlediğimiz şekilde sekiz binden yedi bin dört yüze tek bir barlık geri dönüş hareketinin yaşanıp yaşanamayacağı konusu önemlidir. Şu yaşadığımız hareketin burada tekrar edip etmeyeceğine odaklanmalıyız. Buradaki aşağı hareket benzer şekilde burada da görülebilir mi? sekiz bin direncinde böyle bir vukuat yeniden yaşayabilir miyiz? Buna dikkat etmeliyiz. Değerli arkadaşlar, bu konuya dikkatinizi çektikten sonra temenni ediyorum. Umarım sekiz bin aşılır. Bunun için umarım çok güzel haberler gelir. Güzel haberlere ihtiyacımız var. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bazı hisse senetleri hakkında değerlendirmelerde bulunalım. Bunlardan bir tanesi Sahol. Sahol'da bir yukarıya hareket ve ardından bir düzeltme hareketi gözlemledik. Bu hareketin hitamında hafta içerisinde yukarıya doğru tepe noktası test edildi. Ancak henüz kırılamadı. Bunun benzeri daha önce de görülmüş olabilir. Şurayı gözlemliyorum. Burada da değerli arkadaşlar benzer şekilde bir yukarıya doğru hamle, ondan sonra bir düzeltme gözüktü. Burası benzer hareketler şeklinde bizim gözlemimize yansıyor. Her ikisi de aynı karakterde hareketler. Fakat buradaki altmış seviyesi buradan yukarıya doğru ilk hamlede kırılamayabilir. Bunu yaşıyoruz.
Genel piyasa konjonktürü içerisinde bankalara para girişi olursa Sahol'da altmış lira direncini daha sonraki atağında yukarıya kırma şansı olabilir. Burada buna dikkat etmemiz lazım. Kısacası Sahol'da değerlendirmem bu şekilde. Evet, şimdi Turkcell'e bakalım. Turkcell'de benzer şekilde bir yukarıya hareket gözüküyor. Sonra bir düzeltme. Bunun da geçmişte aynı karakterde olanı şurada biraz daha geriye alayım. Evet, şurada bir yukarıya doğru hareket, sonra bir düzeltme. Düzeltme bittiğinde yukarıya doğru sert hareket yaşanmış. Acaba aynı şeyi şimdi yine burada yaşayabilir miyiz? Cuma günü yukarıya doğru hareket, bir günlük rally ve tepede kapanış önümüzdeki hafta da yüksek açılış olabileceğini bize gösteriyor. Umarım yukarıya doğru hareket eder. Eğer geriye elli beş binin altına dönecek olursa buradaki yukarıya hareketin başarısız kaldığını değerlendirebilirim. Arkadaşlar, Turkcell ve Türk Telekom üzerinde temel olarak değerlendirme yaptığımda Turkcell'in bazı noktalarda bir tık önde olduğunu gözlemliyorum. Bu sebep dolayısıyla Turkcell'e daha fazla ilgi olduğunu yapılan yorumlarda, tercihlerde gözlemliyorum. Ama fiyat olarak Türk Telekom daha avantajlı gibi duruyor. Evet değerli arkadaşlar, Turkcell'de durum bu şekilde. Hareket ve düzeltmesi gerçekleşmiş durumda. Bundan sonrasını takip edeceğiz. Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'nda farklı bir yapı var. Burada henüz bir düzeltme gözlemlemiyorum. Fakat bir destek noktası, özellikle jeopolitik riskler dolayısıyla burada bu noktanın altına düşüldü. Burada bir süre kalındıktan sonra yukarıya dönüldü. Böylece yukarıya doğru karar kılınmış oldu. Burada özellikle son iki gün Perşembe ve Cuma günleri yukarıya itim gücü oldukça yüksek. iki yüz elli dört direncine adeta bir saldırı yaşanmış durumda. Bundan sonrasını gözlemlememiz gerekiyor. Burada dikkat değerli arkadaşlar, videoya bir an ara vermek durumunda kaldım. Şimdi devam edeceğim. iki yüz elli seviyesindeki desteğin yukarıya kırılıp kırılamayacağını gözlemlememiz gerekiyor. Burada dikkati çeken nokta kuvvetli desteğin altına düşüldüğünde yukarıya dönüşün çok kısa bir sürede olduğudur. Bu da ilave talep getirdi. Evet, şimdi Akbank'a bakalım değerli arkadaşlar. Akbank'ta farklı bir grafik yapısı mevcut. Şurada bir düşen kanal var. otuz lira seviyesinden bir geriye dönüş olursa şöyle şuradan yukarıya bir hareket gözlemlersek burada al sinyali anlamına gelebilir.
Çünkü kağıt otuz liranın altında alışlarla karşılaşıyor. Birçok defa buralarda alışlarla karşılaşılmış durumda. Yine öyle oldu. yirmi yedi buçuktan otuz liraya kadar üç günlük bir hareket. Burada bir düzeltme olur. Başarısız kalırsa yukarıya doğru dönüşte burada alım fırsatı veriyor olabilir. Burada gözlemlediğim durum budur. Şöyle geriye doğru bir bakalım. Evet, burada daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bunu da takip edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bir de emlak konut. Emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığında altı buçuk liradan yedi buçuk liraya kadar bir hareket olmuş. Ancak burada bir düzeltme yaşanmamış. Bir geri çekilme olursa bunu bir düzeltme olarak kabul edeceğim. yedi liraya kadar yedi T L seviyesine yüzde elli yapıyor. Bir reaksiyon olursa burada reaksiyon tamamlanabilir, düzeltme tamamlanabilir. Buradan yukarıya doğru bir hareket tekrar beklerim. Burada düzeltmeye ihtiyaç var arkadaşlar. Benzer düzeltmeyi biz şurada da yaşamışız daha önce. Bu beş buçuk lira seviyesinden sekiz buçuğa kadar gittikten sonra burada bir düzeltme yaşanmış. Burası da aşağı yukarı yüzde ellilik bir düzeltme oranına denk geliyor. Burada düzeltme yüzde ellilik seviyesinde tamamlanmış. Buradan yukarıya doğru zirvenin aşılması yönünde bir hareket olmuş. Burada da benzer şekilde şunu biraz büyüteyim. Benzer şekilde burada bir düzeltme hareketi belki yüzde elliye varmayabilir. Daha kısa sürebilir. Buradan da yukarıya doğru bir hamle yaşanabilir. Geri çekilmelerin fırsat olarak değerlendirilebileceği bir yapı burada var. Tabii fırsatı değerlendirebilirsiniz. Ama daha sonraki trend takibini de yapmamız gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, bugün endeksi ve bazı hisse senetlerini değerlendirdik. Hepinize trade işlemlerinde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.